Bunlar ne olacak bu şekilde ver böyle şeyi anasını satayım ondan sonra ya. Ne bekliyorsun sen bunlardan?
10 numara, 10 numara. Oğlum sakin.
Ya elemanlar da çocuklar da gerildi ya.
Çocuklar şimdiden böyle olur mu?
Ya yok yok. Gerek yok ya. Biz geliyoruz çocuklara ya. Ya futbolun içinde var mı sertlikler işte. Önüne geçemiyorsun ya.
İşte hissetmemek.
Topa dön. Evet, topa git. Kaleye doğru. Evet, kaleye. Devam, devam. Seker. Haydi. Kaldır kafayı. Çizgi, çizgi.
Böyle şeylerde takım çıkacak, yenecek, öyle cevap vereceksin ya. İşte
Ali.
Yok,
Evet, devam et.
öyle mi?
Evet.
Aferin. Evet, gir, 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 gir.
Ne diyor? Bir terbiyesizlik yaptı galiba orada.
Bilmiyorum ki Kamuran ne
Ters bir şeyler söyledi herhalde. Yoksa Kamuran niye sinirlensin o kadar?
Vur git. Mehmet. Mehmet. İçeri gir. Evet, Ender, geriye, Ender. Evet, gir içeri Furkan. Kullan, kullan, kullan. Evet, yap Furkan, yap, yap. Evet, indir, acele etme, üç kişisiniz be.
Allah Allah.
Evet, evet. İçeri gir, içeri. İçeri gir. Havada, Ali, çizgiye. Ender gitme, çizgiye atacak. Çizgiye. Çizgiye.
Ender koş! Ya yok ya oğlum ya her şeye
Yok çok bedavacı palavra. Palavra bir bağırma bu ya.
Çizgiyi kullan, acele etme.
Palavra bir bağırma. Pozisyonu kaybetti. Ya bu nedir ya? Bu maç biterse iyi ya.
Sakin ol. Tamam dur. Evet. Hayret bir şey ya. Kes. Yedi. Yedi. Var mı bir şey yani? Yedi. Tamam, tamam. Yedi.
Gördün mü bak. Hiçbir şey yok. Ne gerek var Jack bağırıyorsun ya. Ya burada bizi de geliyorlar ya.
Furkan, Furkan o kadar girme Furkan. Devam et Ender. Çizgiye, çizgiye. Evet Furkan, acele etme. Acele etme, kaldır kafayı öne, öne.
Kazım bas bas.
Devam et Furkan.
Devam et Furkan.
Furkan da değil o ya.
Ender'de de o top alması için diyor.
Korner ya, korner. Vur. Ali, Enes, toplar vurun be. Evet Ahmet, Ender, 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 Ender. Onunla yüzün. Ender. Yunus, Yunus.
Bir yer değiştiriyor, geldi.
Hadi be. Emir biraz daha dikkatli olalım. Aferin.
Yapış, yapış, yapış. Gitme o kadar, açılma. Evet, iyi. Bizde kalsın. Seslen. Devam, devam. Öne, indir topu. Haydi Mehmet.
Yürü, yürü, yürü.
Kaç
Ender koyma onu köşeden.
Demeyecek ki pozisyonda sert geldi.
Bir de adamın ayaklarına bakma, topa bak. Baba çok uzak, ona göre dikkat et. Çok uzak da durma, çok yakın da.
Yunus darbe mi aldı yine ya? Allah Allah. Çocuk.
Ya kolundan mı sıkıldı oğlum?
Ne bileyim ben.
Yunus iyi misin oğlum?
Oğlum kolunda mı ne oldu?
Allah Allah.
Değiştirsin ya.
Değiştirmiştir herhalde ya. Yok koymasın sahaya ya.
Hadi oğlum Meri hadi. Kerim.
Ya çok durdu oyuna. Çok durdu ya. Gereğinden fazla durdu. Allah Allah. Durdurma.
Çıkar çıkar tamam.
Kaç dakika kaldı? 5 kala mı başladı?
51 geçe başladı. 51. 10 oradan 29.
Yarım saat oldu şu an.
Yarım saat olmuş şu anda.
45 dakika mı oynuyor?
5 dakika oynuyor. 15 dakika var. Eğer şey olursa. Ama duraklamalar falan eğer şey olursa olur.
15 dakika. Aa.
Dışarı içeride cezasının dışında aldı.
Dışarıda almadı ya.
Abi ayağı dışarıda. Dışarıda.
Konuşma be.
Yarısı dışarıda bunu aldı içeriye koydu. Farkında bile değil.
Allah Allah.
Yunus kafanı bir ıslat Yunus. Ensene bir su dök. Ensesine toprak bir su dök Yunus'un.
Hemen topa koşun lan.
Oh iyi hadi. Aferin Ali. Hadi hadi yürü, hadi yürü.
Hadi oğlum hadi.
Ay, yürü, hadi yürü, ver aradan işte. Versene aradan Mehmet'e ya. Uğur, çok tuttun oğlum, çok tuttun ayağında ya.
Ya oğlum o nasıl şiddeti ya? Allah yarabbim ya. Önündeki adama top atacak şut çekmiyor herif ya.
Allah ya.
Furkan! Furkan! Hadi oğlum biraz gir be. Bitir şu işi Furkan! Furkan! Bitir şu işi. Mehmet!
Al bu yani Mehmet'i ver o yani hoca yine Uğur ya geçsin öbür tarafa.
Havada! Havada! Bizde kalsın!
Görmüş vaziyette de. Kale. Hadi Uğur.
Ya şu noktadaki pasların biraz daha dikkatli verilmesi lazım.
Furkan devam et Furkan!
Aferin Mehmet. Doldur.
Evet, sus be! Sus! Hoca, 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 hoca. Adam yerde yatmış ya, tamam.
Gençler şey yapamadı. Abi gençler çatır çatır yani bunların böyle var ya cumbalı bulunması lazım böyle.
Kilo var ya, görmüyor musun? Böyle kilolu topçu mu olur ya bu yaşta?
Maç şey çok geçiyor. Şey geçiyor.
Ha.
Hızlı geçiyor maç.
Futbolcu adam da ben ne bileyim ben, bunlar çok kilolu geldi bana.
Oradan bizde mi? Hadi Emre.
Ya tamam verdi verdi. Haydi haydi dön. Dön. Dön.
Dön dön yapış yapış.
İleri oğlum, ileri ileri, ileri ileri oğlum. İleri ileri. Bizde, bizde. Evet, bas, bas. Sana doğru. Haydi indir, bizde sakin, kimse yok. Oğlum, oğlum. Kimse yok.
Hocam bunlar ne yapıyor ya?
Ya oğlum ne yaptılar? Sakin ya, sakin. Sakin, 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 sakin. Hey! Oyuna bak, oyuna. Oyunuza bakın.
Ben ona diyorum dur ya kardeşim ya bak senin bu psikolojin sana uymasın. Sen öyle olunca oradaki ne yapsın? Her şeyde yine
Nereye geldi? Ele kaldırabiliyor mu sefer?
Yanından yere yatma.
Oğlum kimse yok, kimse yok. Nereye?
Çekil Emre. Bir daha Emre.
Oh, aman oğlum aman. Hoca kafaya!
Hoca! Hoca!
Vurdur!
Hocam ya hocam. Tamam hocam ya. Tamam hocam da yani hocam. Yani şimdi biz ne yapalım yani şimdi? Oo.
Kaldır hadi kaldır kaldır.
3-4 tane böyle aynen. Kaldıramaz. Aynen aynen ben var ya. Vallahi 3-4 tane böyle maç.
Ben alayım istersen.
Son iki maçtır.
Orada.
Yok bir de ondan önce abi 3. 3 maçın üstüne geçti.
Git. Taca kadar git. Taca kadar git.
Bunların hepsi bizim ya. Öyle şey olmaz ya. O bu diye bir şey yok.
Hadi beyler, hadi beyler.
Ne olursa olsun ya.
Ben de Ali.
Şimdi sen nasıl
Top gelmiş bir kafa topu.
Furkan!
nasıl biz önce belki böyle bir şey olduğu zaman müdahale ediyoruz, öbür tarafı da gene olmaz.
Hadi be oğlum be!
Yani her şeyi böyle kendi şeyin gibi düşüneceksin, göreceksin.
Tam bugün yemek yemedim.
Bunlar hepsi bizim çocuğumuz.
Çizgi! Çizgi! Ali çizgi!
Aferin. Hadi Ali git ya.
Hadi hadi Mehmet.
Hadi oyna ya.
Hadi Furkan.
Hocam. Evet geldi. Acele etme.
Hadi ver, ver Ender, aferin.
Mehmet'e. Mehmet. Haydi Mehmet.
Mehmet sen de gir. Aferin. Güzel.
Hadi. Hadi be. Hadi şunu yapın be.
Hadi Ali ya Ali. Hadi Enes, hadi Ali, hadi. Hadi Ali.
Hadi duran top. Bizimdir.
En sevdiğim iş.
Ender. Evet. Bekle. Ahmet. Sen de gir içeri. Koş.
Nerede? Geçti bizden artık. Karıştır orayı.
Evet sen de.
Hadi
Çizgi. Oyna artık oyna.
Bir derdinde
Haydi oyna çizgi bu. Çok kötü pas attı.
Ya çocuğun ne yesin ya, nasıl bulsun ya Ender ya.
Ender. İçine ver. Hadi beyler hadi. Bizde. Ahmet hadi Ahmet.
Herkes dayımızın derdi.
Bir Ahmet onlar, bir Ahmet.
45 dakikamız var. Birkaç dakika şeyle 10 dakika diyelim olur olur. Biz de. Hadi çıkar hadi. Biz de aferin. Kerim hadi Kerim.
3 tane vuruşu var. Topu attı. Yere bak. Üçünün ortasına attı.
Hadi Mehmet.
Elini koydu.
Mehmet. Mehmet Furkan'a yakın oyna Furkan'a.
Hak etti ya. Ben beğenmedim.
Evet Mehmet.
Bırakma Kazım! Kazım bırakma! Bırakma Kazım!
Hocam.
Ya.
Hocam.
Ya sen verseydin ben duran topu olacak.
Bırakma Adem. Aferin oğlum. Baksana, baksana. Oyna. Yürü oğlum. Mehmet öldürdün topu be. Mehmet öldürdün topu be. Bırakma yere. Oyna, oyna be. Geldi. Aferin.
Çok iyi. Hadi. Çok iyi. Hadi oğlum. Hadi bakayım. Ya işte çok ha. Geçersin sen.
Hadi gitme.
Geldi, geldi.
Vur.
Geldi.
Aferin oğlum be. Aferin sana be. Bravo oğlum. Aferin Ender. Aferin oğlum.
Mehmet, Furkan. Mehmet, Furkan.
Hamit Hoca ne diyor ya arkadaş ya?
Her yere bir.
Hamit Hoca ya bize ne diyor kardeşim ya?
Ne diyor?
Buraya da bir şey diyor. Ne bileyim ne diyor ya? Hadi yerden harika.
Acele etme. Acele etme. Dön, bak, oyna.
Bir tane daha
Oyna. Emir, Emir. Baskı, baskı.
Sigara içemiyoruz da çay içiyoruz.
Oyna, oyna. Dön, döndürme. Öne, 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 öne. Furkan'a, Furkan'a.
Haydi Emir oğlum, hadi Emir. Aferin.
Çizgiye taşı, çizgiye. Havada, havada. Oğlum adama değil be. Adama
Ahmet bırakma onu.
Durdurma.
Ahmet bırakma.
Aman açtı.
Çok iyi.
Abi sen niye çıkıyorsun?
Tamam, sakin, sakin, sakin.
Köşeler oyna, köşeler.
Ender.
Gözünün önündeki topu görmeyecek.
Kale!
Offside. Kaldırdı kaldırdı bayrak. Oğlum ne hadi hadi yavaş yavaş.
45. 35 45 uzatmalar oynaması lazım ya.
Git git. Gitsene hadi. Hadi. Git sen git oğlum. Başka biri vursun buradan.
Adem sen kullan Adem.
Git. Ya bırak hoca koyacak yerine.
Hocam bak şimdi bunlar da sarı biliyor musun? Sarı sarı.
Koyacak yerine ya.
Bu da sarı.
Oğlum Emir. Devam et.
Boş ver abi.
Bırak.
Dön dön dön.
Uzaklaştır be. Aferin oğlum sana be. Aferin Ender.
Hadi koş koş Mehmet koş. Mehmet koş çık. Sen de Mehmet.
Oğlan ona da bastım Mehmet be.
Neyse çocuğum ya.
Allah'ım ya Rabbim ya. Aferin.
Mehmet iste topu. Araya koş. Koş araya. Ulan bu.
Çok zorladın ama
Hadi Emir.
vurur. İyi vurur.
Çık yürü yürü yürü. Mehmet! Geçsene!
Gel geri ya.
Geçsene geri!
Mehmet geri geri.
Hadi oğlum hadi hadi bitti az kaldı hadi.
Havada! Git git Mehmet! Mehmet hadi Enes! Ya Enes! Ne yapıyorsun be? Ya bırak Allah'ını seversen ya! Git topu Emir! Emir! Git! Vur! Git be!
Adam alın, adam alın.
Abi niye şimdi uzatmaları gösteriyor? Ben tam saat tutuyorum. Şu anda uzatma göstermesi lazım.
Gösterdi uzatmayı ya.
Gösterdi mi?
6 dakika uzatma gösterdi ya. Aa, uzatmaları oynuyor şu an. Belki bundan sonra bitirebilir bile.
Yok. Şu anda tam uzatmadayız.
Mehmet boş oynuyorsun Mehmet. İçeri gir, içeri. İçeri gir. Oğlum içeri, içeri.
Aferin Ali.
İçeri gir. Mehmet, Mehmet, Mehmet.
Gördün mü?